Merhaba arkadaşlar, ben Moran. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Ayrıca bu yepyeni bir seri. GameOfMods, yanlışa girdim. GameOfMods oynayacağız. Burada gördüğünüz gibi otuz bir mod, yanlış anlamayın. Şansen öyle çıktı. Hiçbir alakam yok bununla. Bunlar değişik değişik modlar var. Bunların bilmiyorum hangi modlar, rastgele indirdim. Yeni dünya yarat diyeceğiz birazdan. Hayatta kalma. Açık, açık olsun. Bunu sandıkta açık olsun. Tamam diyelim. Yeni dünya yarat diyerek başlayalım. Ha, neden uzun zamandır videolar gelemiyor? Hemen onu da açıklayayım size. Tatile gitmiştim. Tatildeyken çekemedim. Sonra bir de şey neydi? Yazılılar başlamıştı biliyorsunuz. Sınavlar falan. Onlardan da çekememiştim videolar. Böyle bir, bir iki ay oldu sanırım. Ben de bilmiyorum. Ya, aa, kılıç kalkan modu sanırım, bunu hatırlıyorum. S'ye basınca falan R miydi? Evet, R'ydi. Ho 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 ho. Hatırlıyorum bunu. Harita açıldı işte. Şuradakileri hemen alayım. Keep inventory true yapayım. Gördüğünüz gibi altta bayağı bir şeyler yazdı. Not allowed items falan filan. Uzun zamandır Minecraft oynamıyorum. O yüzden kötü olabilir oynayışım. Lütfen anlayış gösterin diyeyim. R'ye basınca bir de bu böyle oluyor. Şöyle R'ye basınca öyle oluyor. Hemen bir köy bulayım. Battle Tower var şurada, ona gitmem ben. Bu bölüm gitmem ona. Kendime bir böl-, bu bölüm kendime bir köy bulmalıyım. Yani o kesin. Geçiyorum. Ya R'den çıkarak tabii ki. R'ye basarak da çıkıyor. Lütfen. Hadi be, o modu indirmemişim. Kötü oldu. O modu da mı indirseydim ya? Bütün ağaçlar kökten gidiyor ya, o modu da mı indirseydim diye düşündüm. Aslında indirsem güzel olur ama yok yok. Böyle kazmak her zaman daha zevkli. Şunun alt katını da temizleyeyim bari. Slash keep. K'si büyüktü sanırım. Inventory. Ha, game rule yazmayı unuttum. Slash game rule keep inventory true.
Ya. Muhtemelen bir şey unutmuşumdur yani. O hep çünkü bir şey unutmamdan kaynaklanıyor. Burada garip bir şey gördüm sandım. Bir şey yokmuş. Spider. Bir şey olmaz. Spider bana sabah dalmıyor değil mi? Ne geliyor? Hayır hayır lütfen dalma. Hayır bana dalmayın ya. Gidin işinize. Gidin. Kardeşim sabah değil mi? Neyin kafasındasın? Spider'lar sabah dalmıyordu diye hatırlıyorum ben. Yanlış mı biliyorum? Biri bana açıklayabilir mi? Zaten bir şey de çıkmadı. Kaç kaç kaç. Ha bir de bakın şu mod var. Eşyalar böyle duruyor. Yani gördüğüm modları size açıklayacağım. Eğer görürsek mod. Şunlar ne? Hatırlamıyorum hiçbir şey Minecraft hakkında. Bu modları da bayağı önce indirmiştim. O yüzden adlarını da falan hatırlamıyorum. Bir on beş dakika falan sürdürtürüm. Yani şu an bir... Tamam. Bir on dakika falan sonra bitiriyorum videoyu. Bura ne ya? Ben köy arayayım en iyisi ya. Böyle olmayacak. Böyle debelenip duruyorum. Burada X-Point de mi yol var yoksa? Yok. Maden. Güzel. Ocean modu indirmedim. Ocean modu indirseydim herhalde şunun altında şey oluyordu. Aynen aynen. Bunun altında hep köpek balıkları falan oluyordu. Onu indirmem. Big Sword indirdim mi acaba? Bilmiyorum. Bayağı bir mod var. Bilmiyorum neler indirdiğim işte. Arada deneyebilirim. Yanlış olursa bana kızmayın. Nereye ev yapayım? Şunları da hemen çevireyim. Ha, bu da varmış bende. Güzel. Bu sayede nelerim varmış öğrenebilirim. Hmm. Bunlar ne? Bunu nereden bulabilirim? Bunları. Backpack'i biliyorum. Backpack deriden yapılıyor. Daha bunlar ne? Hiçbir şey yarar bilmiyorum. Ne işe yarar? Neye yarar? Ha güzel ya. Garip garip şeyler var. Tamam ben kendime bir kalkan yaparım. Bir de sopa mı yapsam? Sopa. Sopa. Kısa kılıç. Aynen kendime. Bu ne? Bu ne ya? Ha hatırladım. Buraya koyuyoruz o kalkanları falan.
Bir sürü mod indirdim. Modları nereden indirdiğimi atarım. Yani gerçi biliyorsunuzdur çoğunuz ama yine de atarım, belki bilmeyen vardır diye. Hemen ben şöyle gideyim. Ekmeğim de bitti, kahretsin. Açlık. Çok kötü. Bu debelendim debelendim buraya geldim bir daha işte. Hemen ne yapayım? Ha. Şey yapayım. Hemen bir. Bir de gripim. Sesim o yüzden kötü çıkıyor olabilir. Bilgisayarın mikrofonunu da kullanıyorum. O yüzden de olabilir. Hemen şuradan bir kalkan yapayım kendime. Oradan gördüğüm şekil. Bu niye burada kaldı? Bir de bir sopa yapayım kendime. Tamam. Tık. Tık. iki. R'ye bas. iki. Haydi bakayım. Hop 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 hop. Vurma ya, vurma ya. Oha, öleceğim öleceğim. Kaç. Kaç. R. Uhu dostum. Çok iyiyim. Vay. Vay, bu da mı varmış? Hemen ölmüyor bakın, bu da çok güzelmiş. Gel lan sana, ben tek başına öldürürüm ben seni. Sanırım burada kafalarını falan alabiliyorduk. Hatırladım. Doğru hatırlıyorsam. Oha. Bana ne vurdu az önce orada? İki. Wow. Tak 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 tak. Bana bir şey vuruyor mu neyse. Bir de daldım. İşte daldım bunlara böyle. Bir mod. Geliyor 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 işte geliyor ya. Gelme ya, git. Ben sevmediğim yaratıksın zaten. Cave Spider. Hayır hayır ölmeyeceğim, hayır. Git ya, git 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 git. Vurma bana, vurma vurma. Sen ölüyorsun öleceğim. Öleceğim öleceğim öleceğim. Ölmeyeceğim ulan. Ölmemeliyim. Ölmemeliyim. Enderman ne arıyorsun sen orada ya? Kaç. Kaç kaç kaç. Arkana bile bakma. Bunu yemeyeyim. Elmayı. Ölüyorum. Ölüyorum. Koyun yok burada bir de. Koyun yok. Ben nereden bulacağım yün? Ya. Çok kötü oldum. Ya ilk bölümden battı ya. Hemen şuraya bir ev yapayım neyse. R'ye bastım yanlışlıkla. Direkt şöyle bir, iki.
Toprakta da kullanayım. Tamam. Evi yapayım hemen şuraya. Hemen şöyle garip bir ev yapayım küçücük. Yani konaklama evi gibi bir şey yaptım. Hiçbir işe yaramıyor. Garip evler olur ya. Onlardan bir tane yaptım işte hemen. Hızlıca. Gelişi güzel bir ev yaptım. Ladin tahtasıyla şöyle bir üç kat olsun. Ya orayı yanlış oldu, orayı biliyorum, yapacağım. Odun bitti. İşte bakın şu çok güzel bakın. Şimdi atayım şunu. Onu gereksiz bir şey atayım. Yün. Tüy işte. Bakın dimdik duruyor. Çok güzel. Dimdik demişim. Yatarak duruyor. Yatay şekilde. Burada hiç odun var. Gidip onları keseyim. Ha şurada kale var. İlerleyen bölümlerde ona da saldırırım. Sanırım onda da uzaylı yaratıklar oluyordu. Yok yok. Uzaylı yaratık değil de. Garip bir şey oluyordu işte. Sanırım gladyatör skeletonlar mı ne oluyordu? Böyle uzaylı skeletonlar. Oo. Çünkü bir kere daha oynamıştım. Hexxit'te daha doğrusu görmüştüm ya. Ne bir kere daha oynadım. Bu ilk oynayışım. Bu modu. Onu da Hexxit'te oynamıştım işte. Hexxit modlarının içinde vardı. Tabii sonradan eğer Hexxit'im error vermeseydi onu, o videoyu da çekecektim. Hemen şu evi biraz büyüteyim. Sonra çatıyı da yaptım mı biter iş. Üç katlı ya. Kötü oldu. Biraz büyütürüm ya sonradan. Buraya bir kale yap. Heh, tabii ki de kale yapmam. Yani o kadar da abartacak bir oyun değil. Bir on iki falan bölümden oluşur muhtemelen. Sonra da mod tanıtımı yaparım. İşte şu an bu mod iyi gidiyor. Bu video. Bu mod videosu. Kılıç yapacağım. Kılıcım var zaten. R'ye bastığımda kılıçlar geliyor. Neyse ya. Gece oluyor. Gece oluyor. Gece oluyor. Ya yatak yapayım. Ya da time set yapayım. Yatak ya. Yatak alayım. Kusura bakmayın ama yatak almak zorundayım. Yani yoksa ben burada hayatta hayatta kalamam. Çok garip bir cümle oldu biliyorum ama. Ben burada hayatta kalamam eğer öyle bir şey olursa. Neyse atlayayım ya. Şöyle hemen bir tane.
Maalesef game modu alacağım. Mod bir. Çünkü gece oldu. Şu günden hemen düşeyim ya. Benim ilk gelenden. Kusura bakmayın. Almak zorundaydım. Şunlar da var. Onları da hiç ellemeyeceğim. Sadece bir yatak alacağım. Bir de kapı. Ya Türkçe benim konuşmuşum. Yatık nedir ya? Yat-, yatık yazmışım. Ben tekstür pek mi kullanıyorum? Acaba? Neyse ya. Bir de kapı. Ahşap kapı tabii ki. Hoş. Game mode sıfır. Kusura bakmayın, gerçekten yapmak istemezdim böyle bir şey ama. Benim internetim yok. Skinim gözükmüyor. Ha bakın bu şey, bu da var. Çok güzel. Şu an elimde ne var? Ama benim niye skinim gözükmüyor? Adımı mı yazmış? Yanlış yazdım. Yo, adım da doğru. Sanırım. <gasps> Hayır, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Git işine. İşte bu kalkanlar da buna yarıyor. Sana kısa süreli zırh tanıyor. Neyse, taş, kılıç falan yapayım kendime. Saldırı hasarı kaç acaba şu? beş. Bir blok yapabiliyormuş. Neyse, hemen şuraya gireyim ben. Çok garip bir evim var, biliyorum. Şunları da kırayım. Ama ne yapayım ya? Elimden gelmiyor. Videoyu da birkaç dakika sonra bitiririm zaten. on dakika olmuş. Onu dediğimlere muhtemelen bir iki üç dakika geçmiştir. yirmi beşte bitireyim ben. beşte mi ne başlamıştım? yirmi dakika olur ya. Ya olursa olsun. Hemen haydi bir ağaç bulayım. Ağaç bulduğum kısımları kessem mi acaba? Yok ya. Madenciliğe başlayacağım birazdan. Şu son sekiz dakika boyunca. otuzda bitireyim ya. otuzda bitiversin bu videoda işte. Yemek yok.
Ha, bir de Minecraft olmayanlar için Minecraft'ı nereden indirdiğimi de atarım. Uniocraft adında bir server var. O server'ın sitesi var. O siteden rahatça indirebilirsiniz. Yani yazmayayım ya da ya. Gelip görsünler videoyu izleyip. Evet. Yine de siteyi ben buradan söyleyeyim. Uniocraft. Uniocraft. Unio. Yazayım bakın. Unio. Uniocraft. Hadi son bir kez şuraya. <gasps> Skeleton hayır. O oku patlatırsa ben yanarım. Patlayan oksa ben yanarım. Patlayan oksa ben yanarım. Kaç kaç kaç. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Kırıldı. Neyse ya ben gideyim artık eve. Şuradaki. Şey normalde skinim böyle değil. Neden gözükmediğini ben de anlamadım. Herhalde mods'tan falan gözükmüyordur. Bilmiyorum nedenini. Yani eğer atarsanız sevinirim. İnternette var eminim. Şu an hatta yanda. Full bir de. İnternetin dibindeyim çünkü. O yemek lazım. Yolda giderken yemek de buluyorum işte. Güzel oluyor. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videomu beğeniyorsanız likelamayı ve abone olmayı unutmayın. Herkese iyi akşamlar.